Yapımcı yerleri temizlemek açısından
Ay efendim, gerçekten geçmiş olsun diyorum.
sayesinde
İnşallah kötü bir şey olmaz. Malatya'da iki katlı bina çöktü. Bina olduğu belirtilen 20-25 kişiden 13'ü yaralı çıkarıldı. Allah tez zamanda
enkaz altından çıkarılacak
vah vah. Efendim ben de şey almaya geldim. Abicim buradan bir tane yoğurt alayım.
olay yerinde ilk müdahalesi yapıldıktan sonra
Bir tane ayran alayım.
hastanelerine naklediliyor.
Bir de şey alayım abi. İki tane
Malatya İl Sağlık Müdürü
İyiyim vallahi, siz ne yapıyorsunuz abla?
ekmek yumuşak mı abi?
10 yaralı çıkarıldı demişti ve
Evet. Buradan bir de ne alayım?
Aramadım.
iyi olduğunu ifade etmişti. Sayın Benk konuştuktan sonra
Aa, brownie alayım, brownie. Güzel brownie de.
İyi tamam ben.
Gerçekten.
13 yaralı çıkarıldı
Hmm.
Tamam tamam tamam.
ve hastanelerde tedavi altına alındığı ifade
İyilik, yaramaz bir şey yok ya. İşte gidiyoruz geliyoruz.
Ay gerçekten efendim. Vallahi billahi.
Tamam tamam.
Malatya'da efendim iki katlı
Hadi görüşürüz. Sağ olasın.
bina çökmüş. Binada olduğu belirtilen 20-25 kişiden 13'ü yaralı çıkarıldı. Temennimiz efendim bir an önce zaten görevliler orada.
Tedirgin olup binayı anında boşalttıklarından da bahsediyor lokantadaki insanların.
Allah yardımcımız olsun efendim, ne diyeyim artık.
Gaziantep'te
Gerçekten. Şey abicim süt, ayran, bir de yoğurt, şu ha iki tane ekmek.
Ayran, yoğurt. İki tane ekmek.
Evet.
Tamam.
Bir de şu meyve sularına bakabilir miyim? Ha, şu Nescafe. Şunlardan da iki tane alayım. Tamam abi.
Tamam.
Ha.
Çalışmaları devam ediyor. Şu anda telefon hattımızda Malatya Milletvekili CHP Genel Başkan Yardımcısı
Evet, şuradan da Ülker. Aa, bitter çikolata yok. Aa, bitter çikolata. Kız bitter vallahi sana helal olsun kız. Yemin ederim seni seviyorum bitter. İki tane de bitter alayım. Bitter çikolata. Birisi bitterin olsun, birisi benim olsun.
Eski yığma bir bina.